Gonca var ya yani senin gazınla yaşasam gerçekten rezil olmaya bin dalda aday gösterilirdim ha.
Ayşe Hanım ben malzeme alıp geleceğim.
Bak ben geçmişteki tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Burada bir şeyler oluyor. Sabahtan beri böyle birbirlerine göz kırpıyorlar falan. Volkan'la bir bakışmalar falan filan. Bu çekim işin bahanesi. Bak kesin itiraf edecek, göreceksin. Eğer sana ilanla aşk etmezse bana da Gonca demesinler, tamam mı? Yani zaten bir insan seninle boşanmak istiyorsa senin şirketin beş senelik yüzü yapar mı? Ya bu geleceğimsin demek değildir de nedir ha?
Yani evet orası da bana birazcık tuhaf geldi hani de. Öyle şey pozitif anlamda da.
Bak Kerem sana açılırken sakın öyle dilini yutmuş gibi durma, tamam mı? Öyle ketumluğun falan tutar, ben biliyorum seni. Ya olaylar bu noktaya gelene kadar çocuk kim bilir kaç kilo kurdeşen döktü. Cesaretini kırma çocuğun, tamam mı?
Ay Gonca senin varsayımlarına biz bir iş yaparsak senin varsayımların beni kötü yapıyor yani kötü etkiliyor.
Ya ben sana iyilik meleğinim demedim ki. Ben seni olacak olan sona hazırlıyorum. Psikolojikman e, gerçeklerle yüzleştirmeye çalışıyorum yani, anladın mı? Ayrıca buraya da yazıyorum. İtiraf edecek. İlanla aşk edecek sana. Tamam mı? Tamam. Ya bu Kerem'in enerjisi beni de yükseltti. Ya acaba ben Volkan'a haksızlık mı ettim? Yani o da az değil yani. Ama ben de fazla tepki gösterdim, sonra da dengemiz şaştı. Ya ben gideyim ona bir tatlılık yapayım, tamam mı? Acaba biz böyle beraber, hep beraber böyle dördümüz buluşup film falan mı izlesek, oyun falan oynarız, ha? Ya hayatta bundan daha güzel başka bir mutluluk, başka bir şey var mı ki yani, ha?
Heh.
Oo Ayşe abla çok güzel olmuşsun ha.
Teşekkür ederim kız.
Alkış alkış!
Ee, çocuklar hadi. Bizim çok işimiz var. Trafiğe dikkat edin hadi.
Gözün mü ışıldadı senin?
Yok ya güneştendir o.
Ne? Ee, tamam ben e, şey yapayım, siz çekimle ilgili konuşun o zaman. Şöyle buralardayım.
Kerem. Abi hazır sayılırız, gelin yavaş yavaş.
Tamam tamam. Ee, Ayşe.
Hı.
Pek bir şey olmuşsun ya.
Ney? Ne olmuşum?
Güzel olmuşsun. Ama e, yine de bir şunu da söyleyeyim.
Makyaj mı fazla acaba? Böyle elmacık kemiklerini büyük mü göstermiş? Onu sanki düzeltmen lazım.
Hiçbir şey lazım değil ya. Yaptı işte kadın, gayet de güzel yaptı. Ayrıca herkes beğeniyor.
Kim beğeniyor?
Herkes işte Kerem. Ben beğeniyorum, yetmez mi? Sen niye beni çekimden önce şey yapıyorsun? Motivasyonumu bozuyorsun?
Yok sadece o da değil.
He.
Ee, kolye de bir varla yok arası bir garip durmuş. Senin boynunu mu kısa göstermiş?
Bu kolye dört elementi simgeliyor. Ayrıca beğenmiyorsan gidip alaydın Kerem.
Tamam Ayşe, ben işte iş daha iyi olsun diye söylüyorum.
Hiç öyle iş daha iyi olsun falan diye söylemiyorsun. Bildiğin bomboş konuşuyorsun işte.
Ama sen de yapıcı eleştiriye hiç gelemiyorsun. Hemen bozuluyorsun.
Yapıcı eleştiri değil, o yüzden bozuldum.
Ha, mahalleye geldin, ağzın hemen fabrika ayarlarına geri döndü maşallah. Yanlış yapıyorsun.
Yanlış yapıyorsam doğrusunu sevmemişimdir Kerem. Nasıl? Bu tam mahalle ağzı oturdu herhalde bence. Mahalleme geldim, iyice özüme döndüm.
E abi hadi didişmenin sırası değil ya, hazırız hadi.
Hadi.
Hadi. Var ya anca söylensin gerçekten. Yok boyun kısa, yok şuran şöyle, yok kemiğin bir şey bir şey bir şey bir şey işte. Sanki mükemmeliz dedik. Yani hem kendi istiyor hem de bır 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 söyleniyor.
Ya adam işini yapmaya çalışıyor sen de yani. Bir şey demedi ki ayrıca, ne dedi? Makyajına laf söyledi, kolyeni beğenmedi falan. Yani senin şahsına bir laf söylemiş gibi ancak dişlemeye çalışıyorsun.
İşte didişmeyince benim dişlerim kaşınıyor ondan.
Ha, anlaşamayarak anlaşanlardanız diyorsun yani.
Ben demiyorum Gonca, sen diyorsun, ben de itiraz etmiyorum işte bak. Duruyorum.
Ha, ben sana anlayışlısın demiştim ya, sen onu unut. O benim e, iyi kalpliliğimden, güzel görüşümden çıkmış bir laf canım.
Ben de herhalde sinirlerimi aldırıp yerine peri tozu koydurmadım değil mi? İnsanım yani, sinirleniyorum doğal. Ayrıca adam karışık yani.
Ya adam karışık falan değil. Adam gayet net seni beğendi. Hatta çok beğendi. Ama çaktırmamaya çalışıyor, döndürmeye çalışıyor. Hani on üzerinden on veremezsin de iki puan öyle numaradan kırarsın ya, öyle yapıyor ya.
Hoş geldin kız, yeni Gonca.
Hoş bulduk canım. Gonca'ya kulak as. Hiç yolda kalma.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol